Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak Tatlıcı Anne Kıymet ben. Bugün çayınızın yanına hem çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz hem de gerçekten çok lezzetli patatesli bir börek hazırlayacağız. Haşlanmış patates kullanacağız. Dilediğiniz bir orta boy borcama yapabilirsiniz. Ben böyle dikdörtgen bir borcam kullandım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çayınızın yanında size seve seve eşlik edecek. 3 tane orta boy patatesi önceden haşlayıp rendeliyoruz soğuyunca. Ve sonrasında diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Ve fırında 180 derecede üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Hem çok lezzetli hem de çok kolay. Şimdi göreceksiniz. Buyurun yapımına geçelim. İlk olarak böreğimizi hazırlamak için 2 tane yumurtamız var. 2 tane yumurtamızı 2-2,5 yemek kaşığı kadar yoğurt kullandım. Yoğurtla beraber çırpma teliyle 1-2 dakika pürüzsüz bir kıvam olana kadar çırpalım. Yoğurt ve yumurtamızı çırptıktan sonra yarım çay bardağı sütüm var. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ya da zeytinyağı ekliyorum. Yine çırpmaya devam ediyorum. Daha sonrasında ben bütün baharatları kullanıyorum. Sizler de ağız tadınıza göre kullanabilirsiniz. Ben toz kırmızı biber kullandım. 1 çay kaşığı kadar pul biber, kekik, nane ve biraz da tuz ekledim. Daha sonra 1 su bardağı, 200 mililitrelik su bardağım, klasik su bardağı un ekliyorum. Bir tane küçük minik doğranmış soğanım var. Onu da ekledikten sonra daha önceden haşlayıp soğuttuğum, rendelediğim patateslerimi ekliyorum. Bir pakette kabartma tozu var en son eklenecek olanlar arasında. Ben içerisine havuç ve maydanozu çok yakıştırıyorum. Mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Bir tane rendelenmiş havucum var. Küçüktü benim havucum. Daha büyük de ekleyebilirsiniz. Bir tutam da minik doğranmış maydanoz ekliyorum ve karışımımı güzelce karıştırıyorum. Baharatları dediğim gibi ağız tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz içerisine karabiber ve pul biberi çok daha fazla da ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Soğandan hiçbir tereddütünüz olmasın. Gerçekten çok güzel oluyor. Rendelemenizi tavsiye etmem. Minik minik doğrayıp ekleyin benim eklediğim gibi. Bu kadar kolay aslında börek karışımımızı hazırlamak. Borcamımı da bu şekilde biraz oda sıcaklığındaki tereyağı ile her tarafını yağladım. Yapışmaması için. Dilerseniz yağlı kağıda da yapabilirsiniz. Onda da pişer, onda da güzel pişer. Ama böyle borcamı yağlayıp da yapabilirsiniz. Fırınımız mutlaka önceden ısıtılmış olsun. 180 derecede üzeri güzelce kızarana kadar pişirelim. Ben böreğimi bu şekilde harcını koyduktan sonra borcama üzerine bolca çörek otu ve susam serpiyorum.
Çok yakışıyor, çok yakıştırıyorum ben. Tam bir börek kıvamında oluyor o zaman. Artık böreğim pişti. Üzeri kızarana kadar yaklaşık 30 dakika gibi bir sürede pişiyor. Lokum gibi bir kıvamı oluyor. Sıcacık yemeğe doyum olmuyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim lezzetlerden bir tanesi. Hem de oldukça hazırlaması kolay. Evdeki malzemelerle gerçekten güzel bir lezzet ortaya çıkarmış oluyoruz. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Hoşça kalın, afiyet olsun.